Selamünaleyküm arkadaşlar. Telegram'a kaldık çünkü diğerlerinin hepsi kapıyı yüzümüze kapatıyor hiçbir yerden. İşte görüyorsunuz yirmi yedi gün boyunca paylaşım yapamazsın. O Facebook'tu, bu da içerik kaldırıldı YouTube. Zaten YouTube hemen kapatıyor arkadaşlar. Orada bir potansiyel var çünkü. İnsanlar bu konuyu anlamasın diye öyle titiz bir çalışma var ki. Yakınımızda olsanız, yani bu mücadeleye katılıyor olsanız daha yakından görürdünüz. Allah inşallah sizin de katılmanızı nasip eder de bu millet bu badireyi, hatta insanlık bu badireyi atlatır. Artık mecbur Telegram'dan videoları göndereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz FETÖ ve diğer unsurların hesaplarımı takip ettiğini hep size söylüyorum. Zaten onlar şikayet edip kapattırıyor. Mesela Facebook hesabım açıldı. Zaten takipçim olarak kendisine kaydetmiş oraya. Bildirim düşüyor. Bildirim düşer düşmez birbirlerine haber veriyorlar. yüz kişi birden şikayet ediyorlar. Biliyorsunuz gerek vatanımız gerek insanlık büyük bir tehlike altında. Sizinle devamlı ben belgeleri paylaşıyorum. Eğer sizler kendi sosyal medya hesaplarınızda, Instagram'ınızda, Facebook'unuzda, mümkünse YouTube'daki bu çok önemli. Buradan videoyu indirerek orada kendiniz paylaşırsanız takip edemezler. Beni takip ediyorlar ama çok kişiye dağıldığı zaman kim kimi takip edecek bilmiyorlar. Yani böylelikle takip edemeyecekleri için, kimin paylaşacağını da bilemeyecekleri için hem daha çabuk yayılır hem de hesabın kapanma riski falan olmaz. Benimki gibi olmaz yani. İhmal etmemenizi öneririm. Gerçekten de hayatlarımız tehlikede. Diyorum ve geçiyorum, artık gerisini size bırakıyorum dostlar. Biliyorsunuz Mehdi Kur'an'da yok olarak biliniyor toplumumuzda adet üzere. Geçenlerde hatta burada bir anket yapmıştım. Çoğunluk Mehdi Kur'an'da yok olarak çıkmıştı. Böyle biliniyor. Böyle bilinmesi gayet normal çünkü böyle bilinsin istediler. Çünkü onlar için en büyük sorun Mehdi'ydi. Mehdi meselesinin aslını onlar biliyor. Bizler bize anlatılanı biliyoruz. Yani onların bilmemizi istediklerini biliyoruz. Mali güçlerinden ötürü de devlet adamları, medya ve daha birçok satın alabildikleri insanlarla, ki zaten onlar üstünde şeytani işleme de var. İnsi şeytan konusu narsizm. Yani meyilli oldukları için de bu işi onlarla beraber sürdürüyorlar. O taraf tamamdı. Mehdi de tanınmaz, dinlenmezse onların operasyonu başarıya ulaşırdı. Özeti bu. Hedef dünya nüfusunun yüzde doksanının katledilmesi gibi çok büyük bir hedef olduğu için organizasyon da ona göre büyüktü. İşte bugün anlatacaklarım ve göstereceklerim bu organizasyonun büyüklüğünü anlamanız açısından ne zamanlardan başladığını, ne kadar titiz davranıldığını, ne ince hesaplar yapıldığını görmeniz açısından zannediyorum çok açıklayıcı olacak. Önce neden herkes Mehdi Kur'an'da yok diye biliyor? Bir ona bakalım, bizi kimler kandırmış ona bakalım, sonra bir de gerçek neymiş öyle bakalım.
Mehdi ve Mesih rivayetleri bize Mesihiyattan ve İsrailiyattan gelmiştir. Hiç tereddüdüm yok. Mesele üzerinde yıllar yılı ter döken bir kardeşiniz. Hiç tereddüdüm yok. Böyle mühim bir mesele olacak da Kur'an bir kez değinmeyecek. Olur mu böyle bir şey? Olur mu böyle bir şey?
Zaten Kur'an'da Mehdi diye bir kavram yoktur. Kur'an'da Mehdi diye bir kavram olmadığı için de ben zaten Mehdi'nin gelmeyeceği kanaatindeyim.
Gelmeyecek öyle bir şey ya. Ne Mehdi'si, gözünü seveyim.
Öyle bir şey yok.
Hayır, tabii ki yok ya. Bu ümmetin gündeminden Mehdi geleceği çıkarmak zorundayız.
Kimdir? Onu bir öncelikle sormak istiyorum.
Evet, e, tabii Mehdi ile ilgili Kur'an'da bir ayet yok.
Bir, bir kişi gelecek, gelecek. Şeyde bir gün ortaya çıkacak. Bu İslam'ı hakim kılacak. İslam'a uygun değildir, Kur'an'a uygun değildir.
Mehdi ile ilgili ayet yok. Hadislerde geçiyor.
Listelere ama şunu söyleyelim. Bu konuyu birisi inkar ederse dinden çıktı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Kur'an-ı Kerim'e day- açıkça dayanmadığı için inkarının küfür gerektirmediğini söyleyelim.
Yani Mehdilik konusu Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette ifade edilmemiştir.
Din kültüründe yer alıyor.
Açık yoktur.
Yani
Bir başka deyişle sizce Mehdi gelecek mi?
Evet, bir, öncelikle net söyleyelim. Yüce Kur'an'da bir Mehdi'nin geleceğiyle ilgili bir ayet-i kerime yoktur.
Mehdi e, inancı da e, yine e, İsrailiyat yoluyla İslam itikadına, İslam kültürüne e, girmiş e, şeylerden birisidir, inançlardan birisidir.
Ama Mehdi'dense İsa Aleyhisselam'ın ineceğine dair olan hadislerin daha fazla, daha sahih ve manevi mütevatirdir İsa Aleyhisselam'ın nüzulü.
güçlü,
Allah bir zamanlar kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız ve onu gizlemeyeceksiniz diye kesin söz almıştı. Fakat onlar bunu arkalarına attılar ve ona karşılık az bir değeri satın aldılar. O aldıkları şey ne kötüdür. İşte bu ayete konu olan kişiler biraz evvel gördüklerinizdir arkadaşlar. Ve bakın dostlar, o söz kelimesi başka nerede geçiyor? Ne ile ilişkileniyor? Esasen tarihi anlara tanık oluyorsunuz şu anda bunu dinleyerek. Gerçekten de çok büyük bir sır size açıklanıyor. Çok mukaddes bir vakaya şu anda siz tanık oluyorsunuz. Tarihe tanık oluyorsunuz inşallah. Bakınız o söz Ahzab yedide peygamberlerden alınan söz olarak da geçiyor. Alınan sözün de ne olduğunu birazdan açıkladığımda o tarihi an, o mukaddes an sizin tarafınızdan da daha iyi anlaşılmış olacak. Hani biz peygamberlerden misaklarını, verilmiş sözlerini almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan biz onlardan ağır bir misak, pek sağlam bir söz almıştık. Dikkat ediyorsanız burada senden ifadesi var. Senden dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve benzer bir ayet Ali İmran seksen birde çıkıyor ki Ali İmran soydan gelen anlamına gelir. seksen birde yine o söz bahsi geçer. Hani Allah peygamberlerden andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir Resul elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız diye misak kesin bir söz almış, bunu ikrar ederek ahdi kabul ettiniz mi demiş. Onlar da ikrar ettik demişlerdi. Öyleyse şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti. Bir tanesinde biraz evvel söylediğim onlar gizlediler diye Allah bir zamanlar kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız ve onu gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Burada da peygamberlerden söz aldı.
Böylelikle her peygamber kendi ümmetlerine bir sözü miras bıraktı. Ama bizim Efendimizin miras bıraktığı başka bir şeydi. Diğerleri o geldiğinde ona inanacaksınız, başka dinden de gelse ona tabi olacaksınız. Bu Allah'ın emridir dedi. Bunu nesillerinize aktarın. Biz Allah'a söz verdik. Siz de bu sözü bozmayın diye onlar öyle söylediler. Ama bizim peygamberimiz onlara Kur'an'da birçok ayetin Mehdi için indiğini sakın saklamayın diye onlara vasiyet etmişti. Kur'an'ın bir bölümü ve azımsanmayacak sayıda ayet aslında Mehdi'ye inmişti. İşte sakladıkları buydu. Örneğin kıyamet saati yaklaştı ve ay yarıldı. Kamer suresi bir. Kıyamet saatinin yakın olduğu bir zaman. Bundan bin dört yüz küsür sene öncesi için yakın diyemeyiz. Ya da Enbiya bir. İnsanların hesap zamanı yaklaştı. Onlar ise gaflet içinde yüz çevirmektedirler. İşte bunlar Mehdi'nin ayetleriydi. Mehdi'nin zamanının ayetleriydi. Ya da de ki ben bilmiyorum size vaat edilen kıyamet yakın mı yoksa Rabbim onun için uzun bir süre mi koymuştur? Az evvel okuduğum ayetler var ya, kıyamet saati yaklaştı şeklindeki ayetler. Demek ki Resulullah o zaman ashab soruyordu. Kıyamet saati yakın mı yani? Oysa ki din daha yeni gelmiş. Cin yirmi altıda o gaybı bilendir. Kıyamet saatiyle ilgili gaybını kimseye zahir etmez, açmaz. yirmi yedi. Ancak seçtiği, açmayı dilediği bir Resul bunun dışındadır. Bakın Mehdi yoktur demiyorlar mıydı? Ancak seçtiği, açmayı dilediği bir Resul bunun dışındadır. O vakte kadar kimseye açmamış, peygamberimize de açmamış. Açmak istediği birisi daha var. Bu kim olabilir? Hani Mehdi yoktu? Bakın yine gerçeği gizleyenlere bir ayet daha. Apaçık belgelerle indirdiklerimizi ve insanlar için kitapta açıkladığımız hidayeti gizlemekte olanlara. İşte onlara hem Allah lanet eder hem de lanet ediciler lanet eder. Lanet ediciler kim? İşte bu konuları herkes duyduğunda onların bu millete ve hatta insanlığa, çünkü biliyorsunuz bunun arkasında büyük bir tuzak var ki onlar bunun için bu konuyu saptırdılar. Lanet ediciler de onlar, yani herkes onlara lanet edecek elbette. Sizi uyararak sakınmanız ve böylece rahmete kavuşturulmanız için aranızdan bir adam aracılığıyla zikrin, hatırlatmanın gelmesine şaşırdınız mı? Nitekim kendi içinizden size ayetlerimizi okuyacak, sizi arındıracak, size kitap ve hikmet öğretecek ve bilmediklerinizi bildirecek bir Resul gönderdik. Ey kitap ehli! Resullerin arası kesildiği bir dönemde bize müjdeci de bir uyarıcı da gelmedi demeyesiniz diye gerçekleri apaçık anlatan Resul geldi. Artık müjdeci de uyarıcı da gelmiştir. Allah her şeye kadirdir. Biz onların neler söylemekte olduklarını biliyoruz. Hakkımda denmeyen kalmadı ya. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. O halde vaadimden, tehdidimden korkanlara Kur'an ile hatırlatıp öğüt ver. Zaten Kur'an Efendimiz döneminde yirmi üç senede inmişti. Toplamda yirmi üç sene sürdü. Ki o dönem daha çok idari bir dönemdi. Yani dizayn, devrim gibi yeni bir sistem geliyor. İnsanlara yeni bir idare biçimi geliyor şeklinde bir durumdu yani. Savaşlar vardı vesaire. Burada ne diyor? Kur'an'la Hatırlatıp öğüt ver. Kur'an inmiş ve Kur'an'la hatırlatılıyor. Ve dikkat edin, o halde vaadimden, tehdidimden korkanlara diyor. Ben hep ne diyorum dostlar? Tehdit var, helak riski var. Bunu benden duyuyorsunuz. O zalimler de zaten helak riski olduğunu bildiği için sakladılar. Onlar yeni dünya düzeninin insanları köle olarak çalıştırıp yan gelip yatan baronları. Yani hayalleri bu. Ya da bunca zaman onları bir eli yağda bir eli balda yaşatanlara borçlarını ödüyorlar yani. Ama insanlığa ve Müslümanlara karşı bir şey hissetmediklerinden yüzde bir milyon eminim. Daha neler var neler. Şu an siz bir kısmını dinliyorsunuz. İşte o tehdidi doğrulayan bir ayet. Onlar göklerin ve yerin melekutuna, hükümranlığına, Allah'ın yarattığı herhangi bir şeye ve ecellerinin gerçekten yaklaşmış olabileceğine bakıp düşünmüyorlar mı? Ben size diyorum ya, aşı olanlar uydularla hava sıcaklığı değiştirilerek öldürülecek. Aşı olmayanlar da işte Türkiye'yi çevreleyen birlikler, Amerikan müdahalesi vesaire. Bu da daha önce sırrı ortaya çıkmamış çok önemli bir ayet ve bu hakkımdaki ayettir. Andolsun biz sana tekrarlanan yediği ve yüce Kur'an'ı verdik. Burada da Kur'an'ı verdiğine dair bir işaret veriyor. Peki tekrarlanan yedi ne arkadaşlar? Tekrarlanan yedi Araf süre diziliminde yedinci sıradadır. yedinin yedisi, yediden sonra yedi. Andolsun ki yaptıkları her şeyi onlara bir ilimle mutlaka haber vereceğiz. İşte size anlattıklarımın toplamı bu ilimdir arkadaşlar. O siteyi size göstermem, iblisin yerini göstermem, Rabbimin ilham ettiği şeyleri size aktarmam ve daha nice konular. Şu anda ben size bu dönemle ilgili, yani Mehdi'nin dönemiyle ilgili daha bu konuyla ilgili çok video yapmak gerek çünkü gerçekten de çok fazla var. Bir ayet daha var, onu da size göstereyim. Bu bahsi şimdilik kapatırız. Ey kitap ehli! Kitaptan gizlemekte olduklarınızın çoğunu size açıklayan ve birçoğundan da geçiveren Resulümüz elçimiz geldi. Niye birçoğundan geçiveriyor? Çünkü çoğunluğu Efendimiz döneminin ayetleri. Size Allah'tan nur, yani aydınlık ve apaçık bir kitap geldi. Kur'an-ı Kerim. İşte böyle dostlar. Şimdi bu duyduklarınızla ki bu duyduklarınız size daha anlatacaklarımın, hani Kur'an'da Mehdi yok diyorlardı ya, onda biri kadar. Şimdi bu gördüklerinizle biraz evvelki görüntüleri bir daha bir seyreder misiniz? Nasıl gelecek bakarsınız.
Mehdi ve Mesih rivayetleri bize Mesihiyattan ve İsrailiyattan gelmiştir. Hiç tereddüdüm yok. Mesele üzerinde yıllar yılı ter döken bir kardeşiniz. Hiç tereddüdüm yok. Böyle mühim bir mesele olacak da Kur'an bir kez değinmeyecek. Olur mu böyle bir şey? Olur mu böyle bir şey?
Zaten Kur'an'da Mehdi diye bir kavram yoktur. Kur'an'da Mehdi diye bir kavram olmadığı için de ben zaten Mehdi'nin gelmeyeceği kanaatindeyim.
Gelmeyecek öyle bir şey ya. Ne Mehdi'si, gözünü seveyim. Öyle bir şey yok. Hayır tabii ki yok ya. Bu ümmetin gündeminden Mehdi geleceği çıkarmak zorundayız.
Kimdir? Onu bir öncelikle sormak istiyorum.
Evet. E, tabii Mehdi ile ilgili Kur'an'da bir ayet yok.
Bir, bir kişi gelecek, gelecek. Kıya, şeyde bir gün ortaya çıkacak. Bu İslam'ı hakim kılacak. İslam'a uygun değildir, Kur'an'a uygun değildir.
Mehdi ile ilgili ayet yok. Hadislerde geçiyor.
Listelere ama şunu söyleyelim. Bu konuyu birisi inkar ederse dinden çıktı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Kur'an-ı Kerim'e day- açıkça dayanmadığı için inkarının küfür gerektirmediğini söyleyelim.
Yani Mehdilik konusu Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette ifade edilmemiştir.
Din kültüründe yer alıyor.
Açık yoktur.
Yani
Bir başka deyişle sizce Mehdi gelecek mi?
Evet, bir, öncelikle net söyleyelim. Yüce Kur'an'da bir Mehdi'nin geleceğiyle ilgili bir ayet-i kerime yoktur.
Mehdi e, inancı da e, yine e, İsrailiyat yoluyla İslam itikadına, İslam kültürüne e, girmiş e, şeylerden birisidir, inançlardan birisidir.
Ama Mehdi'dense İsa Aleyhisselam'ın ineceğine dair olan hadislerin daha fazla, daha sahih ve manevi mütevatirdir İsa Aleyhisselam'ın nüzulü.
güçlü,
Gözünüzde gördünüz dostlar. Onlar zalimler ve bunların hepsi de bu milleti katletmek için. Ne kadar acı değil mi? Sonuçta Mehdi'nin saklanması biraz evvel de söylediğim gibi neye hizmet etmek için? Onların idealindeki sonu ulaştırmak için, operasyonu tamamlamak için. Hadi diğerleri Kur'an'da yok diyor. Cübbeli gördüğünüz hadise bile zor sokuyor yani. Mehdi'dense İsa Aleyhisselam'ın nuzulü mütevatir, yani daha sağlam kaynaklardan hadisleri var diyor. Mehdi'nin hadisi bile yok demeye getirecek neredeyse. Bu adamın elini öpmek için beş yüz kişi sıraya giriyor. Hala şu anda da öyle. Ve Allah'ın izniyle hepsinin maskesi düşecek. Hiçbir şey gizli kalmayacak. Bugün insanların zihnindeki uçan Mehdi, şöyle Mehdi, böyle Mehdi, babasının adı şu olacak, kendi adı bu olacak, yalanlarının hepsi, saptırmalarının hepsinin başrol oyuncusu bu adam. Bu adam Siyonizme çalışıyor. Benimle bu konuyla ilgili tartışmaya giren utanır. Ben şimdiden size söyleyeyim, zihninizi, psikolojinizi ayarlayın. Bunların inşallah hepsinin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Peki tüm bunları yapan, bahsettiğimiz konuları biliyorsunuz. Aşılar ve Türkiye'yi çevreleyen Amerikan birlikleriyle Türkiye'yi istila etmeyi başarabilir mi? Emin olun başarır. Ve hiç şüpheniz olmasın, devletin milli kanadının Marmara'da gözümüzün önünde gezen Amerikan gemilerinden bence haberi bile yok. İşte öyle büyük bir tehlikenin içindeyiz. Çünkü o gördükleriniz de aynı biraz evvel gördükleriniz gibi maskeli, meclisin çok büyük bir tarafı onlardan ve bu millet katledilmeyi bekliyor. Söyleyeceklerim bunlar. Diğer ispatlarım ve kanıtlarımla tekrar görüşeceğiz dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun.